Dur da bir bak memleketin seyrine. Bak, orada senin oğlun can veriyor. Şu denizde çırpınan senin baban. Elleri kesik, ayağı çıplak, eteği yırtık senin anan. Durmadan dua eden, yemeyen, içmeyen, uyumayan. Durmadan, durmadan dua eden senin ninen. Göğsünde kurşun, şehadet getiren senin deden. Saçlarını kesmişler, ellerine vermişler. Kan gibi akmış ellerinden ter yere. Suya düşmüş, balık almış. Karşı kıyılara varmış. Kapamış gözlerini, kaldırmış başını, beni de altığa. Bu yalvaran senin kızın. Yerde yatan gözleri açık senin. Ağlayan, ağlayanlar senin. Anasının vücudundan arda kalan bir küçük kemiği tutmuş sıkı sıkı. Karşı kıyıların duyabildiğince bağıran. Kurtar bizi Tanrım, kurtar bizi büyük Tıa. Bu yalvaran senin atan. Göğsünü kesip atmışlar. Bebeği ağlamakta, kendi inlemekte. Bu senin gelinin. Bu deniz niye kırmızı sanırsın? Bu yağmur neden yağıyor? Bu kadın neden isyan etmekte böyle? Ağlama Tanrım, yeter, yardım et artık. Canım yanıyor. Tüm alıştıklarımı aldın benden. Toprağım, insanım, malım, mülküm, yatağım. Geride kaldı hepsi. Kalsın. Ayaklarımı aldın, geride bıraktım onları. Kalsın. Gözlerimi aldın. Artık bakacak bir yer yok zaten. İstemem, kalsın. Sevdiğimi aldın. Yüreğim yandı. Anlamsız kaldım. Al canımı dedim, almadın. Geride bıraktın yüreğimi. O da kalsın. Ama yeter. Artık yeter. Yarama değen her damlada canım bir kez daha yanıyor. Acıtıyor bileklerimi yağan bu yağmur. İşkence bize mi hak? Canım yanıyor Tanrım. Yardım et artık. Her 21 Mayıs'ta yağmur yağdı. Sonra her yağmurda biz durup memlekete baktık. Her bakışta denize bir karanfil bıraktık. Denizin aldığı her karanfilde bir gözyaşı düşürdük denize. Ey büyük Karadeniz! Ey büyük mezarımız! Söyle Tağ'ya, ağlamasın artık. Yeter, canlar yanıyor.